Paşa Mezarlığı Çubuk. Gördüğünüz gibi ana yolun kenarında bir mezarlık. Şehir merkezine yakın eski bir mezarlık. Giriyoruz böyle. Böyle. Hı? Su şeyi yok. Gideriz. Su şeylerini almışlar ya. Kırmışlar. Burada çeşmeleri var.
Şey olmuş gel. Niye yapmışlar?
Şu şeylerini almışlar. Ama sulamaya ihtiyaç var mı?
Onlar suladılar.
Böyle gidiyoruz. Paşa Mezarlığı'nda. Bunlar rahmetliler. Rahmetli babam Ali Dönertaş'ın mezarı. Babaannemin mezarı. Ayşe Esenyel'in mezarı halamın. Rahmetliler. Ve burası böyle bir mezarlık. Şurada ise dedem Ali Dönertaş'ın mezarı yer alıyor.